Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde güçlü parola örneklerini inceleyeceğiz. Şöyle bir sitemiz var, Password Monster diye. Buraya Google'a arama motoruna Password Monster yazıyoruz. Burada passwordmonster.com adresi var. Buraya gelelim. Bu bizim yazdığımız parolaların, yani oluşturduğumuz parolaların ne kadar dayanıklı olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Mesela örnek olarak A harfini girelim. A harfi çok zayıf bir parolaymış. Ya da önceki derslerde gördüğümüz password'ü girelim. Gördüğünüz gibi 0 saniye içerisinde kırılabiliyormuş. Yani çok güçsüz bir parolaymış. Sonrasında test 123 diyelim. 0.1 saniyede kırılabiliyormuş. Sonrasında farklı parolalar deneyelim. Mesela entellektüel yazalım. Bu 10 ay içerisinde kırılıyormuş. Bu yazım yanlışıyla yazdığım bir kelime arkadaşlar. Entelektüel dediğim zaman ise 12 yıl içerisinde kırılıyormuş. Yani aslında güçlü bir parolaymış. Fakat bu sizi yanıltmasın. Örnek olarak Muhammed kelimesini yazacağım. Muhammed bir isim, Türkçe'de bulunan bir isim. Bunu yazdığım zaman ise yaklaşık 2 saniyede kırıldığını söylüyor. Mesela Muhammed 123 dediğim zaman ise yaklaşık 10 saniyede kırıldığını söylüyor. Şimdi gelin beraber sizlerle birlikte güçlü bir parola oluşturalım. İlk olarak örnek vermek gerekirse şöyle diyez işaretiyle başlayalım. Diyez işaretinden sonra şu şekilde siber kampüs yazalım arkadaşlar. Sonra nokta diyelim. Gördüğünüz gibi 33 asırda kırılabiliyormuş. Güçlü bir parola oluşturduk. Ya da şöyle bir parola oluşturabiliriz. Mesela bu da 5000 yıl içerisinde kırılan bir parolaymış. Bunlar güçlü parolalar fakat bunları hatırlaması zor arkadaşlar. Buradan oluşturduğunuz parolanın ne kadar sürede kırıldığını inceleyebilirsiniz. Mesela burada yeşil işareti yanıyor. Lowercase dediği küçük harf, uppercase dediği büyük harf, number dediği numaralar, semboller dediği de sembol arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyük harf kullanmadık. Şimdi bir tane büyük harf ekleyelim. Gördüğünüz gibi hepsi yeşil yandı. Burada önemli olan bunların hepsinin yeşil yanması arkadaşlar. Bunların hepsine dikkat ettiğiniz zaman güçlü bir parola oluşturmuş olacaksınız. Fakat dediğim gibi bunu hatırlaması biraz zor. O yüzden bir sonraki derste passphrase kavramından bahsedeceğiz. Passphrase parolalara göre yine aynı şekilde güçlü fakat hatırlanması daha kolay. Bir sonraki derste passphrase kavramını inceleyelim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.